Ee, sorularınız için teşekkür ederim. Şimdi, evet, karalayıcı gibi haber gözüküyor. Ben ne söylemiş oldum? Bakın, kötüye gidebiliriz verisel olarak. Haber yapılsın sorun yok. Ben ne diyorum? Zayıfımızı gösterin, edin, çözüm bulalım veya açıklarız bunu. Ya haber doğru değil bir kere. Şimdi haber doğru olsa sorun yok. Haber doğru değil. O zaman bu haberin niye yapıldığını sizin takdirlerinize bırakıyorum. Ben yorum yapamıyorum. Çünkü haber yapmış olabilir, teknik olarak bunun doğru olmadığını söylüyorsun. Hatalı ama bir düzeltme de yok. Niye olur? Ben anlam veremiyorum.
Hocam bir söz var.
İkincisi,
Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Bence dikkat edin hocam. Bir operasyon var.
Ne demek istediğini de anlamış arkadaşımız.
Bir operasyon var hocam.
Yani o bir, o bir sıkıntı var şu anda sosyal medyada. Biz sosyal medyada sürekli istişare ettiğimiz için bir sıkıntı var. Yani böyle e, sanki geçmiş dönemdeki üst düzeydeki yöneticilerin şu anda Rizeli olduğumuz için bir karalaması var hocam.
Ben sinyali de verdim de yani.
benim şöyle söyleyeyim, bir organize bir şey olduğu net onu söyleyeyim ama ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü haberler olur, arada hatalı haberler olabilir ama tamamı, bakın benim çekindiğim nokta doğru veri buyken bunu çarpıtarak farklı bir şekilde gösteriyorsa bunun bir anlamı olmalı.
Hocam bu veriler
Bunun anlamını ben bilmiyorum. Düşünmek de istemiyorum. Yani benim işim bu değil. Gece gündüz ekibim çalışıyorken ya hafta sonu, gece, o bu, benim isteklerim haddi hesabı yok ya. Hocalarım ne, benden neler çektiğini bilirler yani. Böyle olağanüstü bir çaba içerisindeyken şunu yapıyor oluyorsa, biri de yaptırıyorsa ben ne diyeyim yani, bunun öbür dünyası da var yani. Ö- öbür dünyası bilmiyorum.
Yaptırıyorsa derken Sayın Rektörüm.
Bak diyorum ya, diyorum ya, bir şey var burada sanki. Ben diyorum ki çünkü bu çok teknik bir şey. Şu verdiğim teknik şeyi birçok akademisyen şu detayı metodolojide hata yapabilir. Bu çok teknik bir şey. Ben bu konuları bu kadar iyi bilmesem belki de ben de o habere inanacağım, ha doğru diyeceğim yani. Ne yapayım? iki bin yirmi dört çünkü açıklamış. iki bin yirmi dört ya biz kötüye gidiyoruz. Ama akademinin her şeyine hakim. Bunlar bizzat benim şeyim. Ha bakın şu da olmasın ha. Bütün verilerde biz muhteşemiz. Bak bunlar muhteşem gerçekten. Öyle demiyorum. Bir sürü eksik hedef koymuşuz icabında. O hedefi tutturamamışız.
Ama niye tutturamamışızın muayenesini yapıyoruz. Neydi bu? Bir yıllık süreçte ne oldu da bu hedefi biz tutturamadık? Olası sorunlar neydi? Bir kaynak ihtiyacı vardı, o kaynak mı yoktu? Kişinin yetersizliği miydi? Bunları analiz ediyoruz, önlemini alıyor oluyoruz. Ama burada inanılmaz bir gayret sarf ediyoruz. Üniversitemizin başarısı için şöyle gündeme geliyor olmak ha üzüyor. Ama bir taraftan niye üzülmüyorum? Bunun öbür dünyada da bir hesabı var. Tamam mı? E o zaman kimler olduğunu orada herhalde görüyor olacağız. Benim inancım böyledir. Bir diğer konu, hiçbir olayı analiz etmeden, görmeden bir şey yorum yapmak doğru değil. Ama acilde çalışmış birisi olarak da şunu söyleyebilirim. Bazen hastanın ön teşhis var, ön tanısını değil, teşhis bile değil, koymak acil iş, acilde demiyorum yani. Üç gün, beş gün, bir hafta, iki hafta, bir ay yatar, hiçbir teşhise ulaşamayabiliriz de. Acilde değil, herhangi bir yerde herhangi bir şey bozulabilir. Bu olağan bir şeydir. Şimdi çıkarsın, bineceksin arabana, bakmışsın çalışmıyor da olabilir. Burada önemli olan incelediğimizde bu durumun bir eksikliğimiz nedir bakmak. Var mı bir de bak, ona da bakman lazım. Çünkü iki saat acil için şey değildir. İngiltere'de olsa acilde bir çarpıntı şikayetiyle tahminen bekleme süren yirmi dört saattir. Bak acilde bekleme süren. Bekleme sürendir. Seni sıraya aldıklarından diye ilgilenelim dediklerinde seni doktorun görme ihtimali yüzde ellidir. Çünkü doktorun altında daha böyle deneyimli bir hemşire grubu var, hiç göstermeyebilirler. Sağlık sistemimizde o bizim standartlarımızı çok yükselt. Beklentimiz yüksek. Ama on dakikada teşhis koyabileceğim bir şey vardır, günlerce olmayabilir. Ama şunu anlamam, geçen yine bir örnek oldu. Hastam çok yaşlı, yer yok yoğun bakımda orada burada. doksan yaşın üzerinde hasta üç gün acilde beklemiş mesela. Çünkü yer yok ama acilin standartları yüksek. Yani donanım olarak çok yüksek. Yoğun bakım gibi yeri var. Yani yoğun bakım almayayım, yoğun bakımdan iyi dediğim standartları var. Ama teorik olarak bir hastanın üç gün acilde kalması kabul edilemez. He, ama kağıt üzerine baktığın zaman bakmış orada yer yok, burada yer yok, şurada yer yok. Ama diyorum ki daha pratik başka çözüm bulunabilir. Tamam mı? E bunlar da kişinin deneyimi, eğitimiyle de alakalı. Bizler örnek olacağız ki her şeyi düzeltme seferberliği içerisinde olalım diyorum. Ama inceleyerek size dönüş yapabilirim. O yazı da şudur. Çünkü Ben o zaman çıkayım dediğin zaman klasiktir o. O zaman kendi isteğimle ayrılıyorumun imzasını teklif ederler. Ama bir çoğunlukla hukukçular daha iyi bilir. O imzaların mahkemede bir anlam ifade etmediği de olabilir. Bilmiyorum o kısmını.
Yani çok uygun gelmedi bize de hocam, ne bileyim.
E tamam ben de diyorum
Yani böyle bizi böyle gönderip hiçbir hastalığımız hastalığımız olmadan
ama diyorum bak, bak ya her insan da aynı değil. Bakın sonuç olarak yaptığı belki yani şeyleri doğru olabilir ama davranışsal problem de olabilir. İyi bilgilendir, iyi bilgilendirmeme olabilir.
yok, yani kimliğimizde sıkıntı yok.
Ben diyorum ki bilmediğim için inceleyerekten, dinleyerekten isterseniz özellikle bilgilendirin.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.